Değerli izleyenler, Tebriz halkına, Güney Azerbaycan halkına destek vakti. Evet, haksızlıklara, baskılara, ekonomik müeyyidelere, devamlı aşağılanmalara, her türlü hakarete artık Azerbaycan Türkleri, Güney Azerbaycan dur diyor. Sokaklarda İran rejiminin baskıcı ve totaliter rejimine karşı güçlü ve etkin bir şekilde direniyorlar. Her köşe başında İran polisi ise sivil polisleri ve resmi üniformalı polisleri şiddet uygulayarak Azerbaycan Türk'ü gençlerimizi bir bir tutukluyor ve tartaklıyorlar. Sebepsiz bir şekilde gözaltı bile olmadan hızlıca götürüp evet hapse atıyorlar. Nerede hukuk, nerede adalet, nerede insanlık? Evet, hiç kimse bir kişiyi aşağılayamaz. Fars kültürüyüm ben, Türk kültüründen büyüğüm diyemez. Güney Azerbaycan'ın öz dilini küçümseyemez. Onlara gündelik hayatı zor edemez. Onlar bir dükkan açtığı zaman bin dereden su getirtemez. Evet, ne kadar zorluk çekiyorlar. Güney Azerbaycan'a gidenler anlatıyor. Bir Türk dükkan açmak istediği zaman ne kadar zorluk ve prosedürle karşılaştırılıyor. Ama bir İranlı dükkan açmaya çalıştığı zaman hızlı bir şekilde o Fars'a yardımcı olunuyor. Yani gündelik hayatın her yerinde zulüm gören milyonlarca Türk vatandaşına sahip çıkmazsak ne zaman sahip çıkacağız? Evet, keyfi tutuklamalar insanların canına tak etti. Güney Azerbaycan ve İran değildir diyoruz. Halkımız Türkiye olarak güçlü bir şekilde kardeşlerinin yanında ve kardeşleriyle olmaya devam edecek. Hiçbir zamanda bu konuda taviz vermeyecek. Tebriz rahat uyumazsa Bakü nasıl rahat uyur? Tebriz rahat uyuyamazsa Ankara uyuyamaz. Evet, bunu bir kez daha dile getirelim. Türkiye'nin Güney Azerbaycan'ı unuttuğunu mu sandınız? Her şeyin tabii ki bir gün vakti ve saati vardır. Ama unutulmamalıdır ki Türk dünyasını bölmeye çalışıp araya nehirler sokmaya çalışanlara en büyük cevabı da Sayın Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan vermiştir. Aliyev Başkomutan'la beraber Zafer Geçidi'ndeki haykırışları hepimizin hislerine tercüman etmiştir. Evet Güney Azerbaycan, ey güzel halk, sizler orada rahatsızsınız, sizler orada üzgünsünüz, siz orada üzgünseniz biz burada nasıl rahat olacağız? Sizleri seviyor ve sizlere inanıyoruz. Biz sizi iyi tanıdık. Karabağ Savaşı'nda evet İran'ın yolladığı yardım tırlarını yolları keserek durdurmanızdan iyi tanıdık. Yaptığınız dualardan iyi tanıdık. Biz de sınırı geçip kardeşlerimize yardım edelim diye koşup asker olmak istediğinizde tanıdık. Sizleri çok seviyoruz. Tebriz'i çok seviyoruz. Güney Azerbaycan Türkleri, sizi çok seviyoruz değerli kardeşlerim. Sizler tertemiz kalbinizle orada haykırdığınızda sizlerin o güzel sözleri tüylerimizi diken diken ediyor. Şehirlerin ismini anarak Türktür, birdir, Türk kardeştir. Evet, Turan sözleriniz tüylerimizi diken diken ediyor. Sizlere inanıyoruz. Sizleri seviyoruz.
Ve her daim sizlerle olacağız. Tebriz rahat uyumazsa biz de rahat uyumayacağız. Orayı unuttuk sanmayın. Özellikle Tebriz'de ve Güney Azerbaycan'da birçok Türk dili öğretmeni, Türk diliyle ilgili yayın yapan yazarlar ve aktivistler bir bir tutuklanıyor, baskı altına alınıyor, başka iş yapmalarının önüne geçiliyor, onları aç bırakmaya çalışıyorlar. Bunlar medyaya pek yansımıyor. Bu kadar zulüm, bu kadar hukuksuzluk, bu kadar fakirlik ne kadar kötü değil mi? Neden sen halkını aç bırakıyorsun? Neden kötülük içinde bırakıyorsun? Neden zorluk içinde bırakıyorsun? Neden dışarı çıkmasına izin vermiyorsun? Neden baskı yapıyorsun? Türkçe konuşmasından neden rahatsızsın? Mekteplerde neden Türklere hakaret yapan öğretmenler yükseliyor? Neden o muallimlere yüksek maaşlar veriliyor? Türklere hakaret etmek sanatçılarda olduğu zaman da devletten neden yardım alıyorlar? Hiçbir şey Güney Azerbaycan'ı Türklükten uzaklaştıramadı. Yani Türklüğün verdiği bu güçlü hal, Türklüğün verdiği bu güçlü haykırış ne kadar güzeldi değil mi? İşte bunun için sesleniyoruz. Güney Azerbaycan yalnız kalmayacak. Güney Azerbaycan her zaman ayakta kalacak. Hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Belirtmek istediğim hususlar da bu şekilde. Türkiye kardeşleriyle beraber. Evet, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bunu iletelim. Özellikle belirtelim. Türkiye çok güçlü ve her zaman da güçlü olarak kalacak. Evet, şunu bilmeliyiz ki Türkiye'nin Güney Azerbaycan'la ilgili tabii ki stratejisi vardır. Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün Türk dünyasının birleşmesiyle alakalı çok önemli bir, evet çok önemli tespitleri vardı. Bunu unutmamız mümkün mü? Biz bir olduğumuz için Karabağ aldık dedi. Evet, biz bir ve beraber olduğumuz için Karabağ aldık dedi. Bundan güzel cümle olabilir mi? Birliğin önemi bundan güzel anlatılabilir mi? Tabii ki anlatılamaz. Bizler de sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sonuna kadar çırpınacağız. Sonuna kadar mücadele edip onun da olacağız. Ama çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Özellikle Türkiye'nin yaptığı hamleler karşısında şaşkınlık geçirecekler. Geçirmeyi de devam etsinler. Çünkü biz hiçbir zaman yaptığımız hamlelerden utanmadık. Yaptığımız hamlelerden geri kalmadık ve her zaman da sonuna kadar mücadele ettik. Tebriz rahat uyumazsa Bakü'de rahat uyuyamaz dememizin nedeni bu. Türkiye bütün bölgelerde bütün etkinliğini, özellikle silah teknolojisini, bölgesel kültürel siyasi değerlerini, jeopolitik zekasını her anlamda iyi kullanıyor. Ukrayna döngüsünden Libya'ya, Suriye'ye birçok alana kadar hamleler yapıyor. Tabii ki bize karşı da hamleler geldi. Bakın Tunus'ta Kais Saied denen ajan, Fransız ajanı darbe yaptı değerli izleyenlerim.
Bunları görmezden mi geleceğiz? Tabii ki bölgede biz ne kime yaklaştıysak bunlar da o yaklaştığımız bütün devletleri muhasara altına almaya çalıştılar. Onlar almaya çalışsınlar ama bizler onlara gereken cevabı sahada, masada, her yerde göstereceğiz. Yılmayacağız, yılmayacağız, yılmayacağız. Bilmelidirler ki hiçbir zamanda yılmadık. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Güçlüyüz, haklıyız, inançlıyız. Bununla biz zaferler kazandık. Güney Azerbaycan sabahlara kadar uyuyamadı. Kurtulan şehirler oldukça sabahlara kadar şehirlerde gözyaşı döktüler. Geceleri ışıkları karaltıp evet Türklük şiirleri söylediler. Bu bizleri çok sevindiriyor. Evet değerli izleyenler, neler oldu neler, neler oldu neler. Gerçekten önemli. Evet, gerçekten önemli. Şunu söylemek istiyorum. Artık Türkiye'nin Güney Azerbaycan politikası bellidir. Turan politikası bellidir. Artık Karabağ kurtulduysa neden Güney Azerbaycan kurtulmasın? Vakti saati geldiğinde orada kurtulacak. Vakti saati geldiğinde güzel şeyler olacak. Türkiye çok daha rahat ve çok daha güçlü bir şekilde kardeşlerine sahip çıkacak. Yaşasın, evet, yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan, yaşasın Turan. Çok daha güçlü yarınlar için, çok daha güçlü gelecek için haykır Türk kardeşim. Güney Azerbaycan için haykır, Tebriz için, Tebriz için haykır, yalnız değilsin demeliyiz. Biz evet Tebriz'i ve Güney Azerbaycan'ı çok seviyoruz ve hepsine buradan selam yolluyoruz. Bir dahaki konuya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.